Osuruk bombası mı kaldı? Ananın. Arkadaşlar osuruk bombasını birine şaka olarak yapacağız ya.
Bunu kullanmayı biliyor musun?
Bu ne? Tamam.
Bak şimdi. Oğlum bebekler nasıl yapsın? Ben zor yapıyorum.
O bu hangi bebek yapıyor lan bunu acaba?
Hulk'un bebeği gelip böyle yapıyor değil mi?
Arkadaşlar.
Kanka bu oynanmıyor bunlar.
Dur bakayım mı? Oha. Oha.
Döndüre döndüre mi acaba?
Kanka bunu nasıl bir bebek lazım bunu yapmak için?
<laughs> Zaten yapanlar da şey yapmamış ya.
Oha. <clears throat> Yapanlar da yarıda bırakmış zaten.
Bebek sporu değil mi bu?
Vallahi olmuyor. Bu da her şey bir garip. Vallahi her şey bir garip. Ben gideceğim iki tane Reels çekeceğim de üstüne bir tane de TikTok videosu çekeceğim de ondan sonra YouTube için de şimdi oğlum ya hep bu yüzden ben YouTube'a giremiyorum işte. Ben bu yüzden YouTube'a giremiyorum. Ben fark ettim. Niye YouTube'a giremiyorsun sorusunun cevabı bu. Oğlum bir sürü şarkı var da hangisini çıkaracağımızı bilemiyoruz ki. Var var, YouTube'a başlayacak. YouTube'la uğraşıyoruz. Kadın bitirdi mi lan sporunu? Helal olsun. Hala spor yapıyorlar. Arkadaşlar ben oruçlu oruçlu ben kafayı yiyeceğim. Şimdi gideyim ben video çekmeye. Bolluktan bolluktan. Bir tek YouTube giriş videomuz hazır değil. O da hazırlanacak. Ne zaman şarkı çıkacak? Çıkacak. Bir zaman çıkacak işte. Ben kapatıyorum. Ben kapatıyorum. Ben de artık YouTube videoları zaten bu yaz olacak YouTube videoları.
Sizin isterseniz.
Bu yaz olacak YouTube videoları. Oğlum nadıl koktu lan.
Noodle koktu. Bence şey koktu. Reçine şey yok. Böyle şey var ya, böyle kırmızı bir şey ekmeğe sürüyorsun. Böyle salça gibi.
Çemen.
Çemen koktu.
Pastırmanın çemeni.
Aynen. Bak.
Çok güzel koktu birader.
Evet, böyle çemen ya.
Ay oruçum bir de oruç oruç ya. Arkadaşlar kim hangi neyi tutuyorsa tutabilir. Onu şey yapmayın. Takmayın.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanetsiniz. İftardan sonra TikTok'ta yayın açacağım. Hadi see you. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Ben kapatıyorum. Ayrılıyorum buradan çabuk yoksa çemen memen.
Var ne yok her şey yiyeceğim. Artık 50 gün mü sürer? 90. The person you are calling is oruç now.
O lan buradan bak direkt gözüküyorum.
Görüyorum.
Lan elim göz.
Yayını mı kaydedeyim? Tamam. Hadi ben kapattım. Kendinize iyi bakın. Akşam görüşmek üzere iftarda. İftardan sonra TikTok'ta görüşmek üzere. Öptüm.